Hüzünlü şarkılar çoğu insan için duygusal bir çekim gücüne sahip. Peki, neden içimizi biraz da olsa hüzne sürükleyen, bizi derin düşüncelere daldıran bu tür müzikleri dinlemekten keyif alırız? Bunun ardında birkaç önemli psikolojik ve nörolojik sebep var. bir. Empati ve bağ kurma ihtiyacı. Hüzünlü şarkılar, insanlar arasındaki ortak duygusal deneyimleri güçlendirir. İnsanlar olarak yalnız hissetmekten hoşlanmayız ve benzer duyguları yaşayan başkaları olduğunu bilmek bize teselli verir. Bir ayrılık, kayıp ya da üzücü bir olay yaşadığımızda, duygularımızı tam olarak yansıtabilen bir şarkı, yaşadıklarımızı anlamlandırmamıza yardımcı olur. Şarkının sözlerinde kendimizi bulduğumuzda, bir başkasının da benzer bir acıyı hissetmiş olduğunu fark ederiz. Bu empati duygusu, müziğin insanları bir araya getirme gücünden kaynaklanır. iki. Katarsis, duyguları dışa vurma. Hüzünlü şarkılar, bir nevi duygusal arınma süreci olarak görülebilir. Psikolojide katarsis olarak bilinen bu durum, bastırılan duyguların serbest bırakılması anlamına gelir. Örneğin, içimizde birikmiş üzüntüyü bir şarkı eşliğinde hissetmek, bir şekilde rahatlamamıza ve hafiflememize yardımcı olur. Araştırmalara göre hüzünlü müzik, dinleyicinin içsel duygularını işleyebilmesi ve onları yüzeye çıkarabilmesi için bir araç görevi görür. Bu da zihinsel olarak kendimizi daha iyi hissetmemize yol açabilir. üç. Nostalji ve geçmişe yolculuk. Hüzünlü şarkılar, anılarımızı canlandırmada güçlü bir etkiye sahiptir. Geçmişte yaşadığımız olaylar hissettiğimiz duygularla doğrudan ilişkilidir ve müzik, bu duyguları yeniden yüzeye çıkarabilir. Belki de yıllar önce dinlediğimiz bir hüzünlü şarkı, eski bir sevgiliyi ya da unutulmuş bir hatırayı hatırlatabilir. Bu yüzden hüzünlü şarkılar, aynı zamanda geçmişimize duyduğumuz bir özlemi temsil eder ve geçmişteki deneyimlerimizle bağ kurmamıza olanak tanır. dört. Ruh halimize uyum sağlama. İlginç bir şekilde, insanlar çoğu zaman ruh hallerine uygun müzikler dinlemeyi tercih ederler. Hüzünlü olduğumuzda daha fazla hüzünlü şarkı dinleme eğiliminde olmamızın sebebi de bu. Bu tarz şarkılar, ruh halimizle uyum sağlayarak bizi anladığını hissettirir ve bu da bizi rahatlatır. Aslında üzgünken neşeli şarkılar dinlemek yerine hüzünlü şarkılar tercih etmek, hislerimizin doğrulanması anlamına gelir. Kendimizi anladığımızı hissetmek, duygusal sağlığımızı destekler ve bu durumda hüzünlü müzik bizi daha iyi hissettirebilir. beş. Hüzünde saklı estetik güzellik. Hüzünlü şarkılarda estetik bir güzellik vardır. Melodi, sözler ve ritim bize sanatsal bir deneyim sunar. İnsan beyni, karmaşık ve derin duyguların ifade edildiği şeylere ilgi duyar ve bunları anlamlandırmaya çalışır. Hüzünlü müzik sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir sanattır. Duyguların bu kadar etkili ve derin bir şekilde yansıtıldığı müziklerde sanatsal bir estetik de buluruz. Bu yüzden hüzünlü müzik bize derin bir tatmin hissi verebilir. altı. Ruh halini dengeleme ve farkındalık sağlama.
Hüzünlü müzik dinlemek, bazen ruh halimizi dengelememize yardımcı olabilir. Üzgün olduğumuzda, hislerimizi bastırmak yerine onları farkına varmak, uzun vadede duygusal sağlığımıza katkıda bulunur. Ayrıca bu tür müzikler, farkındalığımızı artırarak hayatın farklı yüzlerini kabul etmemizi sağlar. Kimi zaman, hüzünlü müziğin bizi üzmesine değil, düşündürmesine ve ruh halimizi daha derin bir perspektiften değerlendirmemize izin vermesine odaklanırız. Sonuç olarak, hüzünlü şarkıları sevmemizin ardında oldukça karmaşık bir süreç yatıyor. Bu tür müzikler, bizimle duygusal bir bağ kurarken, kendimizi ve başkalarını daha iyi anlamamıza olanak tanır. Ayrıca hüzünlü müzik, duygularımızı yüzeye çıkararak onları işleme fırsatı sunar ve sanatsal olarak bizi besler. Bu yüzden hüzünlü şarkılar sadece bir müzik türü değil, aynı zamanda duygularımıza dokunan güçlü bir araçtır. Son olarak kanaldaki her şeyi kendim yapmaktayım. Desteklerinizle daha iyi işler ortaya koyabilirim. Abone olarak bana destek verebilirsiniz. Kalın sağlıcakla.